Evet dostlar, bir baboş bir de ufak yılan balığı çifteli geldi. Büyük olan çok güzel bir boy. Bol şans. Evet dostlar, dördüncü yılan balığım orta boy, bol şans. Evet dostlar, saat bire çeyrek var gece. Güzel bir boy yılan balığı daha. Balıktaki dostlarımıza bol şans. Evet dostlar, saat on iki buçuk. Beşinci yılan balığımız, bol şans. Evet dostlar, ben oltadan pırttı. Güzel bir boy yılan balığı. Evet dostlar, yosunla beraber gelen yedinci yılan balığımız, bol şans. Evet dostlar, orta boy bir yılan balığı daha, sekizinci yılan balık, bol şans.